Söz damlalarında bugün Sünnet-i Seniyye konusu işlenecek. Sünnet-i Seniyye ne demektir? Sünnet-i Seniyye'nin mertebeleri nelerdir gibi sorularının cevaplanacağı Söz Damlaları, Sait Yüce'nin sunumu, İhsan Kasım ve Ali Katıöz'ün anlatımıyla bugün 13'te sizlerle.
Kalitesiz ürün alıp kışın ortasında duman olmayın. Alf alın, yıllarca kullanın. Alf.
Emanet Yayınlarından dev bir hizmet. Herkes alsın diye çok uygun bir bedele kampanya hazırladık. Birbirinden değerli tam 16 kitap. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili 4 kitap. 1. Peygamber Efendimiz'den mutlu bir yuva için tavsiyeler. 2. Peygamber Efendimiz'den çocuk eğitimi için tavsiyeler. 3. Peygamber Efendimiz'den gençlik eğitimi için tavsiyeler. 4. Peygamber Efendimiz'den sağlık öğütleri. Bediüzzaman Said Nursi ile ilgili 3 kitap. 1. Bediüzzaman'dan mutlu bir yuva için tavsiyeler. 2. Bediüzzaman'dan çocuk eğitimi için tavsiyeler. 3. Bediüzzaman'dan gençlik eğitimi için tavsiyeler. Ve her an elinizin altında bulunması gereken tam 9 kitap daha. 1. Pratik Kadın ve Aile İlmihali. 2. Dinimi Öğreniyorum. 3. Evlilik Rehberi. 4. Hayata Yön Veren Nasihatler. 5. Başarı Hikayeleri. 6. Hayata Yön Veren Hayat Hikayeleri. 7. Pratik ve Huzurlu Yaşamanın Yolları. 8. Kendimi ve Çocuklarımı Nasıl Yetiştirebilirim? Ve 9. Çocuğunuzun okul başarısı için yapmanız gerekenler. Tam 16 kitap herkes alsın diye sadece 48 lira. Üstelik ücretsiz kargo ve kapıda ödeme kolaylığıyla. Sipariş için 0212 653 93 81. Evinizde bulunması gereken birbirinden değerli aile eğitim setini bu fiyata başka hiçbir yerde bulamazsınız. Bir hazine değerinde 16 kitap sadece 48 lira. Sipariş için 0212 653 93 81. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargo ve kapıda ödeme kolaylığıyla.
Sağlıklı, köşe bucak ısıtır. Nanoplazma ısıtıcı.
Gazze'liler aç. Gazze'liler muhtaç. Biz kurbanımızı bu bayram Gazze için kestireceğiz. Siz de bir kurbanınızı Gazze'ye kurban eder misiniz?
Öyleyse size yardımcı olalım. Hem selamınızı hem kurbanınızı ulaştıralım. Kodüs Vakfı. Telefon 0031 20 615 95 97. Hesap numarası Postbank 96 32 486.
Hediyeleşin. Zira hediye kalpteki kuşkuları giderir. Tuva Yayınlarından dev hizmet. Gül kokulu, baştan sona renkli, özel tasarım yaldızlı şamua kağıt, en kolay okunan Tuva hatlı, göz yormayan fontuyla orta boy, lüks cilt, mealli Kur'an-ı Kerim. Kargo ücretini ödeyen herkese gül kokulu mealli Kur'an-ı Kerim bedava. En son bilgisayar teknolojisi kullanılarak bütün harfler sade ve belirgin şekilde hazırlanmış olan gül kokulu Tuva hatlı mealli Kur'an-ı Kerim'i çok kolay okuyacaksınız. Alın, dağıtın, hediye edin. Herkes okusun, herkes hediye etsin diye bedava. 0212 659 12 22.
Orijin hijyen ve sağlık ürünleri geliştirilmiş formülüyle vücudunuza sağlık kazandıracak Orijin Sprey Seti sunar. Vücudumuzda gerekli temizlik ve hijyeni sağlayamadığımızda bakteri üremesine ve mantar oluşumuna sebep oluruz. Pratik kullanım kabıyla günlük yaşamımızda her an kullanabileceğimiz Orijin Sprey, bakteri ve mantar oluşumunun giderilmesine yardımcı olur. Sivrisinek ve böcek ısırıklarında oluşan kaşıntı ve tahrişlere de iyi gelir. Ayak kokusunu önler.
Müşterilerime ağda, epilasyon, manikür ve pedikür yaptıktan sonra Orijin sprey kullanıyorum ve her zaman kullanmalarını da tavsiye ediyorum. Orijin hem hijyen sağlıyor hem de tırnakların güçlenmesine yardımcı oluyor.
İşimden dolayı sürekli ayaktayım. Son yıllarda ayaklarım kokmaya başlamıştı. Hem beni hem de eşimi rahatsız eden ayak kokumdan Orijin sayesinde kurtuldum.
Orijin Sprey, formülünde bulunan antibakteriyel özellik sayesinde kullanıldığı bölgede 12 saate kadar mikrop ve bakterilere karşı koruma sağlar. Sıvı olduğundan jel temizleyicilerinin aksine sürüldüğü bölgede kesinlikle tortu ve yapışkanlık hissi bırakmaz. Günün her anında antibakteriyel özelliği ve pratik kullanımıyla yanınızdan ayıramayacağınız ürün. Orijin Sprey. Sık bırak, o seni korur. Tertemiz, mikropsuz ve sağlıklı bir yaşam için Orijin. 4 kişilik bir aileye bir yıl yetecek Orijin Sprey seti sadece 69 lira. Üstelik kargo ücreti ödemeden adrese teslim. Sağlığınız ve mutluluğunuz için Orijin Sprey setine siz de sahip olun. Siparişleriniz için 0212 552 13 13 0212 552 13 13'ü hemen arayın.
Kalitesiz ürün alıp kışın ortasında duman olmayın. Alf alın, yıllarca kullanın. Alf.